Çek abi, çek çek. Komple çek.
Bak Keşan olarak bütün Türkiye'ye nasıl pazar kuruluru göstermemiz lazım bugün. Keşan olarak. Ek, ekmek de lazım ama dikkat de lazım. Bu virüs tedbirle gider. Tedbir en büyük ilaç. Tedbir. Şu anda yok. Seçmece yok gıdada. Sizlerde de bırak müşteri seçsin sizi. Bir şey olmaz. O gelsin ama iki müşteriyi bir metre arayla tutun. Yürürken de uyarın. Bak seçmece yok. Seçmece yok. Ne istiyorsa onu veriyorsunuz. Seçmece yok diye de vatandaşımızı üzmüyoruz. Peki isteyene ne yapıyoruz başkanım? İsteyene veriyorsunuz. Bir metre arayla sen tezgahı bırakıyorsun. Geri çekiliyorsun, o alıyor. Parayı bırakıyor, o da geri çekiliyor. Bak açık söylüyorum. Buyur abi, bunu da al. Bugün herkes bizi takip ediyor. O yüzden vatandaşa vatandaşa parayı bırakıyor, kenara çekiliyorsun, sen uzanıyorsun. Ne olur sosyal mesafe. Sakinlik olsun. Telaşa gerek yok. En büyük ilaç tedbir. Ama bu bir deneme, sınav, büyük sınav. Aksi takdirde haftaya biraz böyle daha e, olağanüstü tedbirler gelebilir ama bugün bugün iyi bir gün geçirelim. Bugün Keşan Belediyesi olarak, e, odalar olarak, e, kaymakamlığımızın da nezdinde bugün Keşan Pazarı'nı e, kontrol altında tedbirler içinde açıyoruz. E, sabahleyin esnafımız yerini aldı. Tabii çok önemli bir gün. Ee, insanların bir arada olduğu, kalabalıkların bir arada olduğu bir pazar yeri. Trakya'nın en büyük pazarlarından biri olmasına rağmen tedbirler üst seviyede. Zabıtamız, emniyet müdürümüz, belediyemiz, belediye meclisimizle sahadayız. Odalarımız, oda başkanlarımız, hepimiz hassasiyet içindeyiz. Bu yetiyor mu? Yetmiyor. Şimdi iş, en önemli iş esnafımıza düşüyor. Esnafımız da tedbir aldı. Onlara da bilinci e, oluşturduk hep beraber. E, seçmece yok bugün. E, sosyal mesafede müşterisiyle alışveriş yapılacak. Ona dikkat edeceğiz. Yani işin özü bugün Türkiye'de e, örnek pazar olmak için iddialıyız. Ama e, bunu başarmalıyız diyoruz. Büyük bir sınav veriyoruz. Aksi takdirde haftaya daha e, Ağır önlemlerle pazar yerini e, yeniden gözden geçirebiliriz. Bugün gördüğünüz gibi gıda pazarımız hazır, e, vatandaşımız hazır. E, herkes e, birer metre, birer buçuk metre sosyal mesafede e, alışveriş yapmasını önerdik. Tüm tezgahlarımız, tüm esnafımız müşterisini koruyarak, tabii kendisini de koruyarak bugün yeni bir yöntemle e, alışkanlıkların dışında bir pazar alışverişi yapacağımız görünüyor. Biz de izliyoruz. Hava güzel. Bir kere çadırları da kaldırdık. Pazarın çadırlarını. Çünkü temiz havada alışveriş yapılmasını arzu ediyoruz. Kalabalık olacak ama çok dikkatliyiz. Herkes kendisini koruyor. Tedbirler alındı. üç saatte bir, iki üç saatte bir pazarcımız ellerini yıkaması için, hijyen olması için lavabolarımızı açık tuttuk. Ee, onlar e, bundan değerli faydalanacaklar. Bu anlamda biz hazırız. Hayırlısıyla Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Ee, ekonomimize, şehrimize hayırlı olsun ama tedbirleri de elden bırakmıyoruz. Pazarda da e, vatandaşımızın uzun kalmasını da istemiyoruz. Alışveriş yapsın ve çok hızlı pazarı terk etsin ki kalabalık azalsın. Buna da dikkat etmesini istiyoruz. Ne olur gezmesin tezgah tezgah, se- seçmece yok. Pazarcılarımıza da tembihledik. Fiyatlar da kontrol altında. Öyle fahiş fiyat falan yok. Kimse burada e, fiyat artışıyla rahatsız olmayacak. Çünkü pazarcımız da para kazanmak zorunda. Herkes biliyor ki fiyatların kontrol altında olmasını. Ekmek götürsün istiyoruz evine pazarcımız. Vatandaşımız da eve kapandıktan sonra da evinde gıda olsun istiyoruz. Bakın bu köprüyü belediye olarak, kaymakamlık olarak, odalar olarak çok gayretli kurmamıza rağmen iş vatandaşa ve esnafa düşüyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Çok kısa duralım pazarda bugün. Keşan pazarına gelenler kısa alışveriş yapsın ve evine gitsin. Ki kalabalığı engelleyelim. Söyleyecekleriniz var mı Feridun?
Ya herkes ihtiyaçlarını alsın. Birlik olma zamanı. Sosyal mesafeleri koruyalım. Esnafımızla birlikte bugünü hayırlısıyla atlatalım. Artık pazartesi Allah kerim.
Evet. Pazartesi tabii devletimizin de alacağı yeni tedbirler olabilir. Onlara zaten saygı duyuyoruz.
Ama herkes ihtiyaçlarını alsın yani önemli olan o. Gezinmesin.
Bakın örnek bir çalışma. Seçmece yok. Hazırlayıp parayı bırakıp gidecek bir sistem. Bu da güzel. Pazar sistemi. Tebrik ederiz.
Sistemi kendi kafamızdan geliştirdik. Öyle düşündük. Daha doğru olduğunu düşündük. Birer kilo, birer kilolar halinde patlıcandır, biberdir, elmadır, portakaldır. Hazır. Ama müşteri açık olarak istiyorsa biz veriyoruz. Müşteri kesinlikle temas etmiyor. Yani müşteri e, ikinci planda kalıyor. Eldivenlerimizi taktık. Yeni hijyenik olarak.
Portakal istedi, iki kilo portakal vereceğiz. Poşetleyeceğiz, vereceğiz. Ama hazır istiyorsa hazır da var, hazır alacak.
Ama seçme yapmayacak.
Seçme yok. Yani kimse elini dokundurmayacak. Dokundurtmaya çalışacağız yani.
Herkes dağınıklık gitsin arkadaşlar. Dağılın Allah aşkına.
Patlıcanları birer kilo yap.
Her tarafta muz var, çilek var. Onları kendim...
Sen on liralık yap bana ya.
Yardımcı oluyoruz. Neye ihtiyaçları varsa burada tezgahımızda karşılıyoruz. En titiz şekilde. Diyeceğimiz bu, bu kadardır sayın arkadaşlar.
Seçmece var mı?
Seçmece daha önceki haftalar vardı ama bu koronavirüs do- dolayısıyla yasaklandı. Belediyemiz anons etti, duyduk. Yasaklandı yani.
Abi çek, bunda korona var.